Merhaba, ben Ahmet Yeşiltepe. N T V Dış Haberler Servisi'nin hazırladığı Dünyanın Haberinde yine gündemin öne çıkan başlıkları kadar manşetin gölgesinde kalmış haberleri de sizlere aktaracağız. İlk aktaracağımız, ilk paylaşacağımız haberin konu başlığı Türk dünyası ile ilgili. Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı TÜRKSOY bu yıl otuzuncu yaşını kutluyor. otuzuncu yaşa yakışır etkinlikler bizi bekliyor. TÜRKSOY Genel Sekreteri Sultan Raev ile yaptığımız özel röportaj gelecek birazdan ekranlarınıza. Türk dünyasının ilk uluslararası örgütü olan Türk Kültürü Teşkilatı, kısa adıyla TÜRKSOY, otuzuncu kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Tüm yıla yayılacak etkinlikler bütün Türk devletlerinde gerçekleştirilecek bu yıl. Ve özellikle bu yıl Türk dünyasının kültür başkenti Azerbaycan'da işgalden kurtarılan Şuşa şehri olacak. TÜRKSOY Genel Sekreteri Sultan Raev N T V'ye özel açıklamalarda bulundu.
Bu kültür bizim çok Türk dünyasının altın köprüsü. Altın köprümüz amacımız.
Sultan Raev, Kırgızistan edebiyatının önde gelen yazarlarından biri. Ülkesinde iki dönem Kültür Bakanlığı da yapan Raev, son bir yıldır Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı, kısa adıyla TÜRKSOY'un Genel Sekreteri. Türk halklarının ilk uluslararası örgütü olan TÜRKSOY, bu yıl otuzuncu kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Sultan Raev, bu yıla özel etkinliklerin tüm başkentlerde ve bütün yıla yayılmış şekilde kutlanacağına dikkat çekiyor.
Startını sekiz Haziran'da veremiz. Ondan sonra Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te, Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te, Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta olur. Bundan sonra Bakü'de, azerbaycan başkentinde, Eylül ayında İstanbul'da, Ekim ayında Ankara'da olur.
TÜRKSOY, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü kuruluş yıl dönümü nedeniyle Ekim ayında Ankara'da kültür ve sanat etkinlikleri düzenleyecek.
Türksoy'un otuz yıllığının ve Türk Cumhuriyeti'nin, bizim Türkiye'mizin yüz yıllığını büyük bir kültür programını hazırlıyoruz.
Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı'nın altı kurucu ve sekiz gözlemci üyesi bulunuyor. TÜRKSOY her yıl bir kültür başkenti seçiyor. Bu yılın başkenti, Azerbaycan'ın da bir bakıma kültür başkenti olan Şuşa. yirmi sekiz yıl sonra işgalden kurtarılan Şuşa, pek çok sanatçının yetiştiği bir nüve şehir. Ama en önemlisi Azerbaycan Milli Marşı'nı da besteleyen, bütün Doğu aleminde operanın ilk yaratıcısı olan Üzeyir Hacıbeyli'nin de müzik çalışmalarının merkezi olmuş şehir. Hacıbeyli ayrıca Çırpınırdı Karadeniz isimli Ahmet Cevad'a ait epik şiirin de bestecisi. TÜRKSOY bu yıl bir bakıma onun hatırasına da saygı selamı duruyor.
Çırpınırdım Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmədən bir görsəydim, düşə bilsəm toprağına.